Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün o çok istediğiniz soru cevap videosunu çekiyorum. Soru cevap ve ev turu videoları çok fazla isteniyordu. Soru cevabı bugün çekiyorum. Şöyle defterime sorular hazırladım. Hem TikTok'tan hem Instagram'da böyle merak edilen birkaç soru vardı. Ben de kendimce birkaç soru yazdım ki size de kendimi daha iyi tanıtabilmek için. Ve bugün bu videoyu çekiyorum. Ay saçım. Şimdi ilk olarak başlayalım. Ben kimim? Adım Damla. 24 yaşındayım. 2001'liyim. Bu yıl inşallah 25'ime gireceğim ama daha çok var. Eylül ayında doğdum. 26 Eylül doğumluyum. Aynı zamanda 1,5 yıllık evliyim. 21 Eylül 2024'te de evlendim. 1,5 yıla yakındır da evliyim arkadaşlar. Herkes çok küçük olduğumuzu söylüyor ama biz mutluyuz çok şükür. Aynı zamanda eşim de benimle aynı yaşta. Üniversite mezunuyum. Üsküdar Üniversitesi Radyo, Televizyon, Sinema ve Yeni Medya İletişim bölümlerinden mezun oldum. Meslek olarak da aslında sosyal medya uzmanı vesaire o tarz ünvanlar söyleyebilirsiniz. Ama şu an o işi yapmıyorum. Daha doğrusu çalıştığım bazı kanallar var. ATV olsun, aynı zamanda Meltem TV olsun. O kanallarda çalışmışlığım var. Ama şu an onlarda çalışmıyorum aktif olarak. Şu anlık ev hanımıyım diyebiliriz arkadaşlar. <laughs> Ama tabii ki de iş bakıyorum. İnşallah en kısa zamanda en güzel iş benim olur diye düşünüyorum. Kendimi zorlamıyorum çünkü bir kapı kapanıyorsa bir kapı muhakkak açılıyordur diye düşünüyorum. Belki zaman değildir, belki aralanmıştır. Tam olarak açılmayı bekliyordur. O yüzden de kendimi çok fazla zorlamıyorum. Bir tane erkek kardeşim var. Yani biz iki kardeşiz. Gerçekten de mutlu, huzurlu, tatlı bir yuvada büyüdüm. O yüzden mutluyum. Gümüşhaneliyim ama doğma büyüme İstanbulluyum. Yani ben o yüzden İstanbulluyum da diyebilirim ama Gümüşhaneliyim. Eşim de aynı zamanda Tokatlı. Yani aslında bir nevi kütüğüm Tokat oldu. <laughs> Terazi burcuyum. Bunu da söylemiş olmam lazım. 1.60 boyundayım. Evlendikten sonra maalesef kilo aldım. Normalde 60 küsür kilolardayken şu an 80 kiloyum. Maalesef bir yılda bayağı yüksek bir kilo aldım. Bunu da vermeye çalışıyorum. Sizinle de belki güzel içerikler yapabiliriz kilo vermekle ilgili. Çünkü zamanda da 13 kilo vermişliğim var. Nasıl biriyim diye soru sormuşum kendime. Nasıl biriyim arkadaşlar biliyor musunuz? Terazi burcunun özelliklerini tamamen barındırıyorum. Kararsızım, inatçıyım, dediğim dediğim, birazcık cazgır olabilirim. <laughs> Ama çok da çekingen bir insanım. Yani kendi aileme cazgırım ama dışarıda çok çekingen bir insanım. Zaten videolarımı izliyorsanız da fark etmişsinizdir nasıl bir insan olduğumu.
Evlenmeden önce Sarıyer tarafında oturuyordum. Evlendikten sonra Büyükçekmece'ye taşındım. Şu an mutluyum. Yani küçük, yeni yeni gelişmeye başlamış bir yerde oturuyorum ama olsun. Her şey elimizin ayağımızın altında. Yeter ki biz isteyelim. Normalde ben okuduğum bölümden ötürü pek çok işi yapabiliyorum. Sosyal medya ile ilgilenebiliyorum. Kanallarda çalışabiliyorum. Herhangi bir firmanın kurumsal iletişim, o kısımlarında çalışabiliyorum. Ama biliyorsunuz ki artık günümüz şartlarında iş bulmak çok zorlaştığı için ben de şu an gerçekten bu psikolojide değilim arkadaşlar. Gerçekten iş bulmak çok zor olduğu için şu anlık akışına bıraktım diyebiliriz. Ama çok seviyorum aslında işimi. Bu arada zaten benim şu an yaptığım iş aslında bir nevi kendi mesleğimin kamera önüne yansımış versiyonu diyebiliriz. Çünkü çekimi ben yapıyorum, editi ben yapıyorum, yüklemeyi ben yapıyorum, sosyal medyalardaki kullanımları ben yapıyorum. Aslında kendi mesleğimi yapıyorum. Sadece şu anlık para kazanmıyorum. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Bu arada ben dün saçımı kestim. Çok güzel oldu bence. İnşallah da beğenirsiniz. Instagram ve TikTok hesaplarımı da şuralara yazdım. Beni oralardan takip edin. Oralarda da çok güzel içerikler üretiyorum. Buraya çekmediğim şeyleri genelde oralarda paylaşıyorum. Yemek tarifleri olsun, daha böyle alışveriş videoları falan olsun. Oralarda çokça paylaşıyorum. Eşin ne iş yapıyor diye sorulmuş. Benim eşim motor mekanik ustası. Yani aslında tamirci diyebiliriz. Motor tamircisi. Şu an Skoda'da çalışıyor. Nasıl tanıştınız? Arkadaşlar bizim tanışma hikayemiz birazcık çetrefilli. O yüzden onu Mustafa ile bir vlog çektiğimiz zaman böyle yemek yaparken veya yemek yerken güzel bir şekilde anlatalım onu istiyorum. Onun da anlatacak şeyleri vardır. O yüzden şu anlık internet üzerinden tanıştığımızı bilmeniz yeterli. Ama gerçekten çok daha detaylı ve birazcık garip gelen, kulağa garip gelen hikaye var. Onu da size bir gün anlatmayı çok isterim. YouTube'a başlamaya nasıl karar verdim? Arkadaşlar ya ben küçüklüğümden beri deli gibi bir YouTube izleyicisiyim. Gerçekten böyle Merve Özkaynaklar, Sebi Bebilerin olduğu zamanlardan beri deli gibi YouTube izliyorum. Hatta benim her zaman televizyonum açıktır ve sürekli bir şeyler döner. Kendimi böyle rahat hissettiğim bir alan, konforlu hissettiğim bir alan YouTube. Ama küçükken hiç başlayamamıştım, cesaret edememiştim. İşte babam kızar, işte nasıl yapacağım, telefonum kötü, çekim yapamam vesaire falan diye düşünüyordum. O yüzden hiç başlamamıştım. Sonrasında telefonu aldım. Ve eşim beni birazcık cesaretlendirince bir anda başladım ve iyi ki de başlamışım. Çok güzel anılar biriktiriyorum. Ve Bakıldığı zaman mesela 2 ay önce ne yaptığımı şu an hatırlayamam ama vloglardan ne yaptığımı görebiliyorum. Bence bu çok güzel bir şey. İleride de hani ileriye dönüp baktığımızda atıyorum işte 40 yaşına, 50 yaşına geldiğim zaman bu videoları izlediğimde çok mutlu olacağımı düşünüyorum ve biliyorum. O yüzden de çok mutlu oldum buna başladığıma. İyi ki de başlamışım. Yani başlamasaydım gerçekten kendimi eksik hissederdim ki zaten ben şu an çalışmadığım bir dönemdeyim. Çalışmadığım bir dönemde bu şekilde değerlendirmek istedim ve bence şu an çok iyi gidiyor. Çok güzel olumlu yanıtlar vesaire alıyorum. Bu beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. İyi ki de başlamışım. Yani iyi ki hiçbir zaman pişman olmadım. Hatta böyle video atamadığım zaman, size video çekmediğim zaman kendimi çok böyle eksik hissediyorum. Böyle suçlu hissediyorum. Ben resmen buraya bir iş olarak görüyorum artık kendime. Ay çok konuştum ama bu soru benim için çok önemli bir soru ve çok mutlu eden bir konu beni. O yüzden de bol bol konuşmak istedim. Çocuk düşünüyor musunuz? Sonuçta 1,5 yıllık evliyiz ve bunu <laughs> eşimin ailesi olsun vesaire falan çokça duyuyorum bu soruyu. O yüzden de cevaplamak istedim. Tabii ki de Allah'ın izniyle <laughs> neden olmasın. Hayırlı zamanda inşallah olur diyerek bu soruyu geçiyorum. Hedeflerim ve hayallerimden birazcık bahsetmek istiyorum. Hedeflerim gerçekten bu yılın sonuna kadar ya platformların toplamı olabilir ya da tek bir platformda olabilir. 100.000 takipçiyi geçmeyi çok istiyorum. İnşallah da bunu başarabilirim. Sonuçta şu an o abone artışını bile görmek beni çok mutlu ediyor. O kadar mutlu oluyorum ki zaten konuşurken bile yüzümde güller açıyor. Bu konu benim için çok güzel bir konu. Bir kahve molası. İnşallah, inşallah, inşallah çok istediğim bir kamera var. Onu almak istiyorum. Çünkü onunla çok daha güzel videolar çekebileceğime inanıyorum. Bu yıl pasaport da çıkartmak istiyorum aynı zamanda Mustafa ile bana ve daha böyle yakınımızda olan ülkelere gitmek istiyorum. Gürcistan olsun, Bulgaristan olsun vesaire falan çok istiyorum. İnşallah da gideriz diye düşünüyorum. Bu yıl gerçekten şu aldığım kiloların hepsini geri vermek istiyorum. Çünkü fazlasıyla bir kilo artışı oldu bende ve bu hiç hoş bir şey değil. Benim de sağlığımı etkileyen bir şey ister istemez. Normalde ben bu kadar tombul bir insan değildim. Bu kadar kilolu, gerçi hiçbir zaman hayatımın hiçbir evresinde bu kadar kilolu olmadım. O yüzden de bu kiloları gerçekten vermek istiyorum. Instagram'a, TikTok'a ve YouTube'a gerçekten düzenli bir şekilde içerik üretmek istiyorum. YouTube şu anlık gerçekten şöyle maşallah diyelim çok güzel ilerliyor. TikTok ve Instagram için de bunu aynı şekilde devam ettirmek istiyorum. Çok fazla oralarda aktif değilim. Unutuyorum. YouTube daha fazla zamanımı alıyor açıkçası. Ama oralara da çok fazla video çekmek istiyorum. Çok daha fazla oralarda olmak istiyorum. Ben İngilizce kursuna gidiyorum. Gerçekten İngilizcemi geliştirmeyi de bu yıl çok istiyorum.
Bu kurs bittikten sonra bir başka kurs açılacak. Ona da katılmayı planlıyorum. İnşallah gerçekten güzel bir seviyeye getirebilirim İngilizcemi. Aslında çalıştıktan sonra her türlü İngilizceniz gelişir ama ben şu an çok fazla çalışmıyorum. Ve birikim yapmak istiyorum bu yıl gerçekten. Olabildiğince altına yatırım yapmak istiyorum. İnşallah onları da yapabileceğim. Bunların hepsi bir hayal ve hedef. Başarırsak ne mutlu bize. Ama ben başaracağıma inanıyorum. Çok mutluyum bu yüzden de. Kendime güvenim tam. Yorumlarda çok fazla enerjine bayıldım, samimisin, gerçekten enerjin bize çok geçiyor, çok tatlı birisin diye çok fazla yorum alıyorum. Ve bu yorum için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Enerjim size geçiyorsa ne mutlu bana. Zaten buradaki en büyük amaçlarımdan biri gerçekten izleyen kişiyi de hani mutlu edebilmek. Sonuçta benim solgun ve asık suratlı halimi izlerseniz siz de mod olarak düşersiniz. Olabildiğince size güzel anları yansıtmaya çalışıyorum. Tabii ki de bazen düştüğümüz anlar oluyor. Ama bunları olabildiğince size göstermemeye çalışıyorum. Veya aslında şöyle de yapıyorum kendimce. Size video çekeceğim için kendi modumu kendim de yükseltiyorum. Damla video çekeceksin, insanlara bu şekilde gözükme, modunu yükselt falan diyerek kendimi de yükseltiyorum. Aslında bu YouTube benim için de çok iyi bir şey oldu. Bu yorumlarınızı gördükçe çok daha fazla sıkı sarılasım geliyor gerçekten. Hem hepinize hem YouTube'a. <laughs> Çok seviyorum gerçekten. Bu yorumlarınız benim için çok değerli. O yüzden de lütfen gerçekten yorumlarınızı benden esirgemeyin. Bir hatamı görüyorsanız da bunu lütfen yazın. Çünkü hatalarımı siz söyledikçe ben görebiliyorum. Çünkü bazen görebilmemiz mümkün olmuyor. Kendimi düzeltmeye falan çok fazla çalışıyorum. Aklıma gelen sorular bunlar. Bütün soruları cevapladığımı düşünüyorum. Eğer başka sorular da varsa lütfen yorumlara yazın. Olabildiğince cevaplamaya çalışırım direkt yorumlardan. Veya birkaç ay sonra tekrardan bir soru cevap videosu yaparız. Birbirimizi daha da iyi tanıdıkça diye düşünüyorum. Daha fazla sohbet konumuz olur. Daha fazla sizin sorularınız olur diye düşünüyorum. Daha fazla ne tür içerikler çekmemi istiyorsanız lütfen aşağı yorumlara yazın. Gerçekten ona göre şekillendiririm kendimi. Ona göre hepimizin de isteyeceği, izlemek isteyeceği videolar çekmiş olurum. Çok seviyorum böyle tarif videoları olsun, spor videoları olsun, konuşma, sohbetli videolar. Çok fazla yapılacak şey var. O yüzden lütfen bana bunları yazın ve ben bunları bol bol çekeyim arkadaşlar. O zaman bu soru cevap videosunda sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyor ve öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüldünüz.